Yine her sahada ileri olamaz mıyız? Sual. Müslümanlar Orta Çağ'da medeniyette çok ileri gitmişler. Bunun sebebi İslamiyet'i yaşamaları olmuş. Şimdi de dinimizin emirlerine uysak yine de her sahada ileri olamaz mıyız? Cevap. Elbette oluruz. İslamiyet'in hükümleri şifası kesin ilaç gibidir. Kim içerse, yani tatbik ederse faydasını görür. İnanarak içenler ahirette de faydasını görürler. İnanmadan içerse sadece dünyada görür. Hakiki Müslüman olmak demek, yalnız adete tabi olarak ibadet etmek değil, İslam'ın emrettiği güzel ahlakı edinerek, insanlık vazifesini yaparak ruhen de tertemiz olmak demektir. İbadet eden fakat hileyi zeka eseri sayan, insanları aldatan, hatta bazen muzır propagandalara aldanarak insan öldüren, ortalığı yakıp yıkan, yalan söyleyen bir kimse, Müslüman olduğunu söylese de hakiki Müslüman değildir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinde bir Müslümanın nasıl olması icap ettiğini beyan buyurmuştur. Bunu tefsir etmek için ehli sünnet alimleri ziyadesiyle kitap yazmışlardır. Fakat biz kendimizi hala fena huylardan kurtaramıyor, Kur'an-ı Kerim'de bildirildiği gibi çalışmıyor, sözüne sadık olamıyor, sokaklarımızı pislik içinde bir harabeye çeviriyor, ruhen ve bedenen temizlenemiyoruz. Halbuki elimizde bize bütün bu güzel şeyleri emreden, ne yapmamız gerektiğini açık açık bildiren Allahü Teala'nın kelamı Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin emirleri ve ehli sünnet alimlerinin kitapları vardır. Allahü Teala vaat ediyor. Allah şükredenlerin mükafatını verecektir. Ali İmran Suresi yüz kırk dördüncü ayeti. Burada şükretmek demek, dinimizin istediği gibi tam Müslüman olmak demektir. Allahü Teala'nın verdiği nimetleri onun emrine uygun olarak kullanmak demektir. Bugün dünyada bir milyardan ziyade Müslüman olduğu bildirilmiştir. Yani dünyada her dört kişiden biri Müslümandır. Eğer bu Müslümanlar Allahü Teala'nın emrettiği gibi ruhen ve bedenen tertemiz insanlar olur, birbirlerine kardeşçe bağlanır, çalışır, her sahada ilerlemeye başlarsa Allahü Teala da onlara mükafatını verecek. O zaman Müslümanlar tıpkı Orta Çağ'da olduğu gibi medeniyetin en önüne geçeceklerdir. Allahü Teala bize bunu vaat ediyor. Allahü Teala hiçbir zaman vaadinden dönmez.